Ötüken, Bilge Kağan'ın deyimiyle terk edilmemesi gereken, ebediyete kadar sahip olunması e, gereken, korunması gereken bir yer. Çinlilerden çok çekmişler. Çinlilere karşı Türk milletinin en rahat yaşayabileceği yer Ötüken dediğimiz alan. Hangay Dağları'ndan şırıl şırıl suların aktığı, Tamır Irmağı kaynaklarından veya işte Orhun vesaire o bölgenin, bugünkü Arhangay eyaletinin, yani Moğolistan'ın en yaşanabilir yerinin Ötüken olmasından dolayı.
Ötüken, eski Türk inanışında dünyanın merkezi sayılırdı ve Hakanların hüküm sürme hakkını kutsadığına inanılırdı. Kadim ormanlarla çevrili bu topraklarda tarihe ışık tutan Orhun yazıtları yükselir. Bu yazıtlar ataların öğütlerini ve devlet anlayışını gelecek nesillere taşır. Ötüken, Türk milletinin köklerini, gücünü ve ruhunu simgeleyen ebedi bir yurt.